Geçtiğimiz hafta deplasmanda oynadığı maçta Ofspor ile sıfır sıfır berabere kalarak sezonun ilk puanını alan Darıca Gençler Birliği, evinde oynadığı maçta Iğdır F K'ya doksan artı ikinci dakikada Batuhan Kurt'un ayağından yediği gol ile haftayı puansız kapattı. Darıca İlçe Stadında oynanan maçı Taner Tuncer, Hacı Mehmet Ekmek Yermez, Yahya Kemal Yurtbilir hakem üçlüsü yönetti. Darıca Gençler Birliği maça Mustafa Hoşoğlu, Korhan Güler, Batuhan Güzel, Sercan Kaya, Kudret Saraçoğlu, Ömer Faruk Çalışkan, Maksut Pune, Ali Ekber Öz, Emre Akbulut, Serhat Uğur ve Batuhan Özduran on biri ile başladı. Iğdır F K ise maça Oğuz Çalışkan, Ahmet Kesim, Osman Şahin, Mustafa Yılmaz, İshak Çakmak, Mehmet Tayfun Dingil, Timur Temeltaş, Mehmet Erden Uğurlu, Halil İbrahim Sönmez, Mustafa Yıldızaç ve Tahir Babaoğlu on bir ile başladı. Orta saha mücadelesi şeklinde geçen maçın ilk yarısı sıfır sıfır sona erdi. Maçın ikinci yarısında iki takım gol pozisyonunu bulmakta zorlandı. Herkes maçın sıfır sıfır bitmesini beklerken Iğdır F K maçın doksan artı ikinci dakikasında Batuhan Kurt'un ayağından bulduğu gol ile maçtan bir sıfır galip ayrılmayı başardı.